Selam arkadaşlar, ben Alper. Bu dersimizin konusu e, Poisson ve Laplace denklemlerinin genel, özel- genel özellikleri. E, şimdi dersimize şöyle başlayalım. E, bir elektrik alanının kaynağı elektrik yükleriydi. Bu sözel ifadenin matematiksel karşılığı e, elektrik alanının diverjansı, elektrik alanının kaynağı olan yüklerin yoğunluğunun uzayın elektriksel geçirgenliğinin oranıydı. Boş uzaydan bahsediyorsak boş uzayın elektriksel geçirgenliğinin oranı. Ee, biz tabi doğrudan elektrik alanını hesaplamak yerine e, daha kolay yol olan potansiyeli hesaplayıp e, potansiyelden elektrik alana ulaşıyorduk. Ona neydi? Bir V potansiyelinin gradyanı, V elektriksel potansiyelinin gradyanının negatifi bize e, o noktada elektrik alanı veriyordu. E, bu da ne? Şu. Değil mi? Şimdi biz bu ifadeye gelip de şurada yerine yazarsak şayet gradyanın diverjansı ne olacaktır? P bölü S sıfır olacaktır. E, diverj, e, gradyanın diverjansı bize Laplacian'ı verecektir. Laplacian operatörünü verecektir. Ve skaler fonksiyonu ve elektriksel fonk elektriksel potansiyel fonksiyonunun Laplacian'ı neye eşit olacaktır buradan? Eksi P bölü S sıfır eşit olacaktır. E, işte bu denkleme Poisson denklemi deniyor. E, tabii biz aslında genel olarak e, bu zamana kadar ne yaptık? E, elektriksel e, potansiyeli, yani elektrik alanı bulurken e, bir yük dağılımının oluşturduğu elektrik alanının uzak bir yerde oluşturduğu elektrik alana baktık, değil mi? Şöyle aşağı inelim. Mesela uzak olmasına gerek yok gerçi ama e, örneğin şurada sürekli bir yük dağılımı var. İşte V hacminde V hacminde yükler Q kadar yük dağılmış. Şimdi biz ne yapıyorduk? İlk olarak ilk bakışta e, daha evvelki bilgilerimizle her bir Q toplam yük miktarını sonsuz küçük parçalara ayırıp her bir parçanın P noktasında yaptığı katkıyı toplanabilir ilkesine göre ne yapıyorduk? Topluyorduk. Sonra toplam elektrik alanına eriş, erişiyorduk, değil mi? Ee, bu da şu demek. V hacmi üzerinden P D V bölü R kare çarpı R şapka. E, tabi e, vektörel fonksiyonlarla uğraşmak zor olduğu için e, skaler fonksiyonlarla uğraşmak daha kolay. O yüzden ne yapmıştık? Potansiyel fonksiyon geliştirmiştik elektrik alanı için. E, bu potansiyel fonksiyonundan yola çıkarak da e, elektrik alanı bulmayı denemiştik. Çünkü neydi? Potansiyel skaler fonksiyonlarla uğraşmak vektörel fonksiyonlarla uğraşmaya nispeten daha kolaydı. E, o da ne yapıyorduk? Her bir yine diferansiyel yükün P noktasını oluşturacağı elektriksel potansiyeli buluyorduk. Her birinin katkısını toplayarak toplam potansiyeli işliyorduk toplam yük dağılımının. E, bu da ne demekti? Şu demekti.
E, P D V bölü R çarpı R, şapka yok. Bu e, zaten şey fonksiyon. Skaler fonksiyon. Vektörel bir şey yok. E, tabii e, bu integral şu, yani şu V şu integral buna nispeten daha kolay. Tabii bunun kolay olduğu yerler de var. Mesela elektrik alanı hesaplarken e, ne yapıyorduk? Eğer yük dağılımı simetriye bir, bir simetriye sahipse Gauss yasasını, ya Gauss yasasını kullanarak e, elektrik alanına kolayca işte e, ulaşabiliyorduk. Ama neydi? Tabii e, skaler fonksiyonlarla uğraşmak daha kolaydı. E, aslında bu integrali, iki integrali hesaplamak zordur. Örneğin mesela bize P yük yoğunluğu önceden verilmemiş olabilir. Mesela örneğin bir iletken ele alalım mesela. İşte iletken bir tel var. E, iletken tel var mesela. E şimdi iletkenlerde işte e, yükler, tel dediğim işte iletken boru. İşte yükler burada dağılı. Burası içi boş. E, şimdi e, yükler serbest dolaştıkları için e, her noktada elektrik şey e, elektriksel yük yoğunluğu değişkenlik gösteriyor. Hani çünkü yükler sürekli hareket halinde. O yüzden biz e, yük yoğunluğunu kestirmemiz çok zor. E, o yüzden bu integraller hesaplamak nispeten zor. Bunun yerine türevsel ifadelerle uğraşmak daha kolaydır. Örneğin mesela şimdi biz e, ne yaptık mesela bu zamana kadar? Sürekli bir yük dağılımını oluşturduğu bir P noktasında e, bir yük dağılımı bir P noktasında oluşturduğu elektriksel alanı hesapladık, değil mi? Ve bu noktalarda mesela örneğin şu noktada P eşittir sıfırdır. Tabii ki tüm uzayda P sıfır değildir. Eğer tüm uzayda P sıfır olsaydı ee, o zaman zaten elektriksel alandan falan bahsedemezdik. Çünkü elektrik alanının kaynağı yok. Ama biz elektriksel alanı hesaplarken ee, ne yapıyorduk? Hmm, yük yoğunluğunun sıfır olduğu noktalardaki elektrik alanı buluyorduk. Değil mi? Yani şayet bu arada Poisson denklemiyle, yani şu denklem ile bu denklem, şu iki denklem aslında birbirinin eşidir. Ee, tabii ki de şey bu e, tabii yük olan noktalarda eşittir. Ee, yani bu integral formu hali, bu diferansiyel formu V'nin. Ee, tabii biz ne dedim? Ee, biz P'nin sıfır olduğu noktalarda e, potansiyeli veya elektrik alanı hesaplıyorduk, değil mi? E, o zaman mesela P sıfır ise bu ne olur? E, V skaler fonksiyonun Laplacian'i sıfır eşit olur. Biz bu denkleme zaten Laplace denklemi diyoruz. Şu denklem Laplace denklemidir. Laplace denklemi. Bu denklemle uğraşmak, yani türevlerle uğraşmak, integrallerle uğraşmaya nispeten daha kolay. Eğer şayet bize e, bir V skaler fonksiyonunun sınır koşulları verilmişse şayet, e, biz bu şu diferansiyel, kısmi diferansiyel denklemin çözümünden, ki bunu kartezyen koordinatlarda yazalım.
ne olacaktır? Ee, şöyle olacak. Ee, üç boyutta. üç boyutta. Ee, şu diferansiyel denklemin kısmi diferansiyel denklemin çözümü bize e, Laplace denklemi, yani bu. E, bunun sınır koşulları verildiği zaman, V'nin sınır koşulları verildiği zaman bu denklemin kısmi diferansiyel denklemin çözümünden biz e, potansiyel fonksiyona ulaşabiliriz. E, tabii işte çeşitli yük dağılımları için var. İşte kart, e, silindirik yük dağılımları için, e, işte küresel simetriye sahip yük dağılımları için, mesela iletken kürelerin işte veya kart, dikdörtgensel simetriye sahip e, yük dağılımlarının, iletken mesela boruların e, elektriksel oluşturduğu elektriksel potansiyel hesaplarken e, bu Laplace denkleminin çözümlerinden yararlanırız. Biz zaten P eşittir sıfır olan noktalarda genel olarak yük e, şey potansiyel fonksiyonların çözümüne ilgileniyoruz. E, bu denklem bize çok kolaylık sağlar. İşte bunların çözmenin çeşitli teknikleri var. Bunları ileride göstereceğim. E, bunlara girmeden evvel, yani potansiyel hesap tekniklerine girmeden evvel e, önce Laplace denkleminin bazı ilginç özelliklerini inceleyelim. Bir boyutlu Laplace denklemi. Aslında bir boyuttaki kastımız şu: bir değişkene bağlı Laplace denklemi. E, bu Laplace denklemi bir değişkene indirgendiği zaman e, bu ne olacaktır? Adi diferansiyel denklem olacaktır. Yani sadece x'e bağlı olsun örneğin. Ha, burada bir şey yazmışım. E, sadece x'e bağlı olursa bu ne olur? V'nin x'e bağlı ikinci türevi eşittir sıfır olur. E, şimdi e, bu sıfırsa yani e, x x'in değişim hızının x'in değişim hızının değişim hızı sıfır. Yani e, x ne olacak? Bu ne demektir? X aslında sabit olarak değişiyor demektir. Aynı burada grafikte görüldüğü gibi. Mesela bize burada sınır koşulları verilmiş. E, bir v fonksiyonu verilmiş. Sınır koşulları belli. X eşittir beş için x eşittir beş için v eşittir sıfır. X eşittir sıfır için v eşittir e, kaç? dört. Değil mi? E şimdi bu fonksiyon, bu diferansiyel de, kısmi dif, e, bu adi diferansiyel denklemin çözümünün mx artı n yapısında olduğu çok açık. Değil mi? Şu iki ifade iki defa türevini alırsanız sıfır eşit, sıfır eşit, sıfır eşit çıkacaktır. Ee, buna binaen sınır koşullarını uygularsak ne olacaktır? X eşittir beş için e, x eşittir sıfır için v dört çıkıyorsa o zaman v ne olacaktır? Mx artı dört şeklinde olacaktır. Ee, yine x eşittir beş için v sıfırmış. sıfır eşittir beş m artı dört. Buradan m ne olacaktır? Eksi dört bölü beş olacaktır.
Buradan fonksiyon ne olacak? Ee, V eşittir eksi dört bölü beş x artı dört şeklinde olacaktır. Şimdi mesela bir verilmiş e, sınır koşullarına göre Laplace denklemi, bir boyutlu Laplace denkleminin çözümü bu. Çok basit zaten bu denklemleri çözmek. Asıl olan ikinci veya üç boyutlu Laplace denklemini çözmek zaten mesela. E şimdi mesela örneğin e, çok aşikar değil mi? Siz bir noktadaki potansiyeli bulmak istiyorsanız e, çevresindeki iki noktanın ortalamasını alarak e, burada e, merkezdeki değere erişebilirsiniz. Yani şunu demek istiyorum ilk özellik olarak. Bir x noktasında siz potansiyel hesaplamak istiyorsunuz. E, ondan bir r kadar uzaklığına gittiğiniz zaman bu iki değerin ortalaması, pardon, şöyle, bu iki değerin ortalaması bize şöyle bir bölü iki diyelim. Bize o x değerindeki e, potansiyeli verecektir. İkincisi de Laplace denkleminin yerel max ve yerel minimum noktaları yok. Yerel min yok. Buraya bakıldığında çok rahat anlaşılabilir. Yerel maksimum ve yerel minimum noktaları, yani eks, ekstremum noktalar ne olacaktır? Sınırlarda olacaktır. Örneğin bu ne demek? Mesela siz buradan bir top bıraktığınız zaman siz buradan bir top bıraktığınız zaman bu dengeye gelmez. Her zaman aşağıya doğru hareket eder mesela. Ama mesela örneğin yerel maksimum ve yerel minimum olan bir fonksiyon olsun. Mesela ek fonksiyon olsun x'e bağlı. Örneğin şöyle bir fonksiyon olsun. Siz mesela şuradan bir top bıraktığınız zaman aşağı doğru, şöyle aşağı doğru top bıraktığınız zaman top şurada dengeye gelecektir. Çünkü şurası yerel maksimum, tepeden bıraktığınız zaman çukura düşecektir. Yani yerel minimuma düşecektir. Burada ne olacaktır? Top dengeye gelecektir. Ama yerel maksimum ve yerel minimumun sınırlarda olduğu yerlerde bu top hiçbir zaman dengeye gelmez. Örneğin e, bu özellikler aslında bir boyutlu Laplace denklemi ve iki boyutlu, üç boyutlu bütün e, üç boyutlu Laplace denklemi için geçerlidir. E, dört boyutlu Laplace denkleminden bahsedebilir miyiz? E, fiziksel olarak bilmiyorum ama işte bir potansiyel fonksiyon hesaplarken elektriksel alanların e, değinemeyiz gibi. Büyük konuşmayayım. E, değinemeyiz gibi. Değinemeyiz yani. Şimdi iki boyutlu Laplace denklemine geçelim. E, iki boyutta Laplace denklemi ne olacaktır? V'nin ikinci türevi sadece x ve y'ye bağlı olsun. E, Şöyle olacaktır. Tamam. Ee, aslında aynı özellikler burada geçerli. Ben burada Laplace denklemine fiziksel bir örnek vermek istiyorum. Mesela şurada bir karton kutu aldınız. Siz bunun tepesini böyle rastgele kestiniz karton kutuyu. Sonra üzerine bir tane işte ne bileyim jelatin geçirdiniz. Ee, artık ne, ne geçireceksiniz? Mesela bir bez geçirdiniz. Sonra yapıştırdınız bunun üzerine. İşte e, bu yüzey üzerindeki her bir nokta Laplace denklemini sağlar. Yani siz e, X Y düzleminde her bir noktayı yüzey üzerindeki bir noktaya eşlediğiniz zaman bu her bir noktanın X Y düzleminde tanım kümesinde her bir noktanın oluşturacağı e, her bir noktanın V skaler fonksiyonundaki değeri, yani şu oluşan yüzey Laplace denklemi sağlayacaktır. Yani mesela örneğin e, mesela ikinci özellikten bahsedelim. Yerel maksimum ve yerel minimum noktaları her zaman sınırlardadır. Yani siz mesela örneğin şu yüzey, dediğim gibi bu yüzey, işte karton kutuyu kesip de e, üstüne bir elastik bir şey yapıştırdığınız zaman veya işte jelatin falan geçirdiğiniz zaman oluşturan, oluşan yüzeyden bahsediyorum. Siz mesela buradan topu aşağı bıraktığınız zaman bu top hiçbir zaman dengeye gelmez. E, ne olacaktır? Daima aşağı hareket edecektir burada mesela. Yani yine e, iki boyutlu Laplace denkleminde de e, ekstremum noktalar sınırlarda olacaktır. E, ilk, iki, e, ilk özelliğimiz de neydi? E, örneğin siz bir X Y noktasında e, X Y noktasında bir bir nokta baz aldınız diyelim mesela. Tanım kümesinde bir X Y noktası ele aldınız. Bu X Y noktasındaki potansiyel, yani şu yüzey üzerindeki çıktısı, yani V X Y, e, bu nokta etrafında şöyle, hatta şöyle çizeyim. Şu noktayı şu noktayı şuraya aldım. E, bir tane R yarıçaplı bir çember çizdiğinizde bu R yarıçaplı çember üzerindeki her bir noktanın e, potansiyelin ortalaması bize merkezdeki, yani şu P noktasındaki değeri verecektir. Yani bu ne demek oluyor? Çemberin her bir noktası üzerindeki potansiyelin ortalaması bize merkezdeki değeri verecektir. Yani bir bölü e, dört pardon iki pi r bir bölü iki pi r yarıçaplı R yarıçaplı bir çember üzerinden ortalama alıyorum. Ne olacaktır? Çember ne olacaktır? V'nin D L üzerinden integrali olacaktır. Yani her bir nokta üzerinden, şu çember üzerinde her bir nokta var. Her bir noktanın e, şu mesela şöyle ay, renk değiştirelim. Mesela şu rengi alayım. Mesela şurada bir çem, e, çemberi aldınız. Her bir nokta eşlediniz burada.
Şöyle bir ne olacak? Şurada bir çemberin çıktıları olacak değil mi? Her bir noktanın. E, siz bu noktaların ortalamasını alırsanız şayet bu noktaların ortalaması şu merkezdeki e, şu, şu değerin, yani merkezdeki noktanın çıktısının değerine eşit olacaktır. Şimdi bunun üç boyuttaki ispatını yapacağım zaten. üç boyuttaki özelliklere geçelim. Aynı şekilde bunun ispatını yapacağım. Siyah geçelim. Şimdi üç boyutta bunun ispatını yapalım. Yani bu ne demek? Örneğin şimdi bir Q yükü var. Tamam mı? Bu Q yükünün oluşturacağı bir elektrik alanı olacaktır. Çünkü yük e, e, elektrik alanı varsa bir potansiyel fonksiyonu var. E, bu potansiyel fonksiyonun yüzeydeki bir R yarıçaplı küreğin yüzeyin üzerindeki değerlerinin ortalaması bize merkezdeki şu merkezdeki P noktasındaki merkezdeki P noktasındaki potansiyelin değerine eşit olacaktır. Mesela bu Q yükünün merkezdeki P, ki bu küresel koordinatlara göre yazalım bunu. R theta phi. E, merkezdeki P noktasındaki e, oluşturacağı elektriksel potansiyel değeri V P diyelim buna. Bu ne eşit olacaktır? bir bölü dört pi sıfır çarpı Q bölü R. Yükün e, kürenin merkezine olan uzaklığı R kadar. Tamam. Ben ne demiştim? Bu V P değeri ne eşittir? Kürenin yüzeyi üzerindeki her bir potansiyel değerin ortalamasına eşittir. Şimdi bunu ispatlayalım. Nasıl oluyor? Bakalım. Şimdi e, Q yükünün küre yüzeyi üzerindeki potansiyelin değeri ne olacaktır? V diyelim ona. V e, bir bölü dört Q bölü dört pi E sıfır çarpı bir bölü R üssü olacaktır. Değil mi? Şimdi bu R üssü ne yazalım? Şimdi e, R, bu R kürenin yarıçapı. Küçük R P noktasının Q'ya olan uzaklığı veya Q'nun merkeze olan uzaklığı. R de yüzeyin üzerindeki bir noktadan, herhangi bir noktadan yüke olan uzaklık. Tamam. Şimdi R üssü ne eşit olur? Kosinüs teoremine göre. E, R kare artı büyük R'nin karesi eksi iki kosinüs teta çarpı R küçük R çarpı büyük R. Tamam. Ee, R şapkada ne olacak? R üstünde ne olacaktır? Karekök içerisinde olacak bu ifade işte. Eksi iki R R kosinüs teta karekök içerisinde. Tamam. Şimdi e, Q yükünün oluşturacağı elektriksel potansiyelin e, Yüzey üzerindeki değerini yazalım. Ve şuydu değil mi? Ee, pardon öyle yapmayalım. Zaten ona o bize lazım değil ki. Bize lazım olan şey şu. Zaten biz neye ispatlamaya çalışıyoruz? Amacımız neydi? Ee, Q yükünü oluşturacağı elektriksel potansiyelin yüzey üzerindeki değerlerin ortalaması merkezdeki değerine eşit olacaktı. O zaman biz ne yapmamız lazım? Kürenin yüzey üzerindeki değerleri bulmamız lazım. Kürenin yüzey üzerindeki değerlerin ortalamasını bulmamız lazım. O zaman V ortalama ne olacaktır? Ee, bir bölü dört pi r kare. dört pi r kare. R kürenin yarıçapı. Ortalamayı buluyorum. Yüzey üzerine integral. Değil mi? Hatta şu Q'yu dışarı atalım. Ee, sonra bir bölü dört pi sıfır dışarı atalım. Hatta ben genel e, şey yazayım da. Şöyle yapalım. Hani sonra açık daha açık yazarız. Ee, şöyle yüzey üzerinden S diyelim. V'nin yüzey üzerine integrali. Tamam. D S diyelim. Tamam. O zaman bunu yazalım. Bu ne eşittir? bir bölü dört pi r kare çarpı e, ne olacaktır? E, Q bölü dört pi sıfır. Bunlar sabit değişken değil. Küresel koordinatlarda yazıyorum. E, sıfırdan pi'ye değişim. Sıfırdan iki pi'ye değişim. Bunu göstereceğim. E, ne olacaktır? R kare çarpı sinüs teta çarpı d teta çarpı d fi bölü D S'in küresel koordinatlardaki karşılığını, yani küresel koordinatlarda yüzey diferansiyelinin ilk karşılığını yazdım. R üstüne neydi? V şu, şurada V şuydu değil mi? R üstüne neydi? Şuydu. R kare artı R'nin karesi eksi iki R R kosinüs teta. Tamam. Bir aşağı inelim. Şimdi ee, şu sıfırın iki pi olan integrali direkt dışarı atayım ben. Ee, sabitleri dışarı atayım. Örneğin R kare sabit. E, kürenin yüzeyi üzerindeki noktaları hesaplıyoruz zaten. E, hemen bunları dışarı atayım. Mesela şu ifadeyle şu ifade beni götürecektir. Şu sıfırın iki pi'den d fi'ye buradan iki pi gelecektir. iki pi'yi birbirine götürdüğü zaman e, iki pi ile dört pi şöyle olacak. Q bölü e, dört kere iki sekiz pi e sıfır çarpı sıfırdan pi'ye sinüs teta d teta bölü r kare artı r kare eksi iki r r çarpı kosinüs teta.
Ne yaptığımı anlamışsınızdır inşallah. R kare R üzerine integral aldığım için sabit olacak. R değişkeni sabit olacak. Ee, bunlarla bunlar birbirini götürecek. Sonra sıfırdan iki pi'ye pi'ye göre integral aldığımız zaman ne olacaktır oradan? sıfırdan iki pi'ye iki pi gelecektir. Şu iki pi ile şuradaki dört pi birini götürüp burada sadece bir bölü iki kalacak. Ee, bir bölü iki çarpı Q bölü dört pi sıfır Q bölü sekiz pi sıfır gelecektir. Tamam. Evet. Şimdi burada ne yapacağız? Ee, burada ne yapacağız? Burada değişken değiştirme yapacağız. Şöyle ki eğer biz r kare artı büyük R'nin karesi eksi iki R R kosinüs teta'ya u dersek e, ve teta'nın değişim aralığını da yazalım şuraya. E, pi'den sıfıra, değil mi? Dersek ve her iki tarafın diferansiyelini alırsak şayet burada ne olacaktır? iki R çarpı R kosinüs teta'nın türevi eksi sinüs teta, oradan sinüs teta gelecek. Artı sinüs şöyle olacak yani. Eşittir du olacak. Pardon. Şöyle d teta eşittir d u. Diferansiyel u. Tamam. E, o zaman sinüs teta d teta eşittir bir bölü iki r r çarpı du. Sonra değişim aralığını yazalım. Teta sıfır iken u nedir? Teta sıfır iken u ne olacak? Teta kosinüs sıfır nedir? birdir. R kare artı R'nin büyük R'nin karesi eksi iki R R ne olacaktır? R artı, pardon R artı değil. R eksi olacak. R eksi büyük R'nin karesi olacak. Değil mi? U'nun değişim aralığı. A, baş, üst sınır ne olacak? Pi verdiğiniz zaman kosinüs pi eksi bir ne olacak? R kare artı büyük R'nin karesi e, artı iki R R. Oradan ne olacaktır? R artı R'nin karesi olacaktır. Tamam. Şimdi sınır koşullarını düzelttik. Değişken değişimi yaptık. En son bulduğumuz nihai şeylere göre de integrali düzenleyelim. Şimdi e, ne alacağız? Sinüs d theta yerine şu ifadeyi yazacağız. Şu ifadeyi. E, Q bölü dört pi E sıfır çarpı. Şunu dışarı atalım. bir bölü iki R çarpı büyük R. dört değil sekiz çarpı integralin sınırlarını yazalım.
Ee, R artı R'nin karesi. Ee, şunu yazdık. D U bölü kök U. Kök U ne olacaktır? Yukarı doğru çıktığında aşağısı, bunu açık açık yazalım. D U bölü kök U. Tamam. E, şu ifadeni yazalım. İntegralini alalım. Q bölü sekiz pi E sıfır çarpı bir bölü iki R çarpı R çarpı e, integralini R eksi R'nin karesi R artı büyük R'nin karesi U üzeri bir bölü iki bölü bir bölü iki olacaktır. Şu ikiler birbirini götürsün. Tamam. Buradan Q bölü sekiz pi E sıfır çarpı bir bölü R çarpı R çarpı ne olacak? Ee, R artı R'nin e, karesinin karekökü kendisi olacak. Eksi R eksi R'nin kendisi. Tamam. E, burada ne olacak? R'ler birbirini götürecek. iki R kalacak yukarıdan. Yani Q bölü sekiz pi E sıfır çarpı bir bölü küçük R çarpı büyük R çarpı iki tane büyük R. Bunlar birbirine götürecek. Şunu da şu götürsün abi. Ne olacaktır? Ee, Q bölü dört pi E sıfır çarpı R olacaktır. Ne demiştik? Ne demiştik? Bir Q yükünün oluşturacağı elektriksel potansiyelin R yarıçaplı bir küre yüzeyi üzerinden ortalaması merkezdeki değerine eşittir demiştik. Değil mi? Ne yaptık? Biz şu işlemleri yaparken bu neydi? Q yükünün oluşturduğu potansiyelin küre yüzeyi üzerindeki değeriydi. Bunun küre yüzeyi üzerinden ortalaması ki o bu demek. Şu ifade, sözel, söylediğim sözel ifade bu demek. Bu ortalama neye eşit çıktı? Şuna eşit çıktı. E bu nedir? Bu nedir? Şu Q yükünün yani merkeze yani P noktasını oluşturduğu potansiyeldir. Tamam. Ee, ikinci özellik olarak da ne demiştik? Ee, V potansiyel fonksiyonunun ekstremum noktaları köş, e, sınırlardadır demiştik. Şimdi şayet mesela örneğin P noktası e, yüzey üzerindeki değerlerden ve yüzey üzerindeki potansiyel değerlerden büyük olsaydı bir kere ortalaması P'den E, P, P bunların ortalaması olmaz. Çünkü zaten P bunlardan büyük olduğu için, yüzey üzerindeki değerlerden büyük olduğu için siz yüzey üzerindeki değerlerin ortalamasını aldığınızda zaten bunların bir ortalaması çıkacak ki P noktası bunlardan büyük olduğu için böyle bir şey mümkün değil. Yani P noktası örneğin e, bizim üç boyutlu uzayım üzerindeki bir nokta ne olacaktır? Sınır e, şey ekstremum nokta olmayacaktır. Şayet olsa dediğim gibi ortalama değerlerden büyük oldu, e, yüzey üzerindeki değerlerden büyük olduğu için yüzey üzerindeki değerlerin ortalamasından şeyi vermezdi. P'yi vermezdi. Yani birinci e, özelliğin neticesi olarak ikinci özellik, yani ekstremum noktaların sınırlarda olması sağlanır. Şimdilik e, şimdilik e, potansiyel e, Laplace denkleminin özellikleri bunlar. E, bir sonraki derslerimizde, ki bu dersler devam edecek. E, bir sonraki derslerimizde e, sınır koşullarından bahsedeceğim. Yani sınır koşullarının koşullarından ve çözüm e, çözüm tekniklerinden bahsedeceğim. E, işte sınır koşulları, işte yük dağılımları, işte şöyle belli bir dağılım gösterdiği zaman e, onların bazı özellikleri var. Onlardan bahsedeceğim. Şimdi bu dersi burada bitiriyorum. Diğer derslerde görüşmek üzere.